Ya bunlarla mı karşı karşıya getiriyorsunuz bizi Sayın Komutanım? Yazık ya, bunlarla mı karşı karşıya getiriyorsunuz?
Bakın, bu kapıyı açın, sizden rica ediyoruz.
Olayları şu Sakin geldi herkes, germeyin.
Bu kapıyı açın. Bak sizden Hiç bizim orada gidip şey yapacağımız bir şey de yok. Tamam mı? Şu yaptığınız var ya, şu yaptığınız hoş.
Size biliyor musun kanunu nizamı? Ben millet bağırmıyorum. Laf anla. Laf anla laf.
O zaman emir aldığın kişilere söyle.
Ara söyle.
Emir aldığın kişileri bizi zor kullanmak zorunda bırakmasın.
Ara kimden alıyorsan emrini? Ya yani biz size
Bakın, bizi zor kullanmak zorunda bırakmasın.
Ya sen beni burada nasıl bekletirsin ya? Ara çabuk adamını.
Siz amirinizi arayın. Arayın.
Ya dünden belliydi zaten. Dün bakan geldi, tehdit etti bizi biliyorsunuz. Dedi ki işte burada toplananlar yabancılardır filan. Dolayısıyla niye CHP milletvekilleri geliyor? Biz işte buradaki köylüleri dinleriz ama öbürlerini de göstereceğiz dedi. Şimdi gösteriyor. Geldik kapıya 3 tane milletvekili. Danışmanlarımızla beraber buraya girip tespit yapacağız. Burada bir sürü ihlal var. Hayır giremezsiniz diyor. Niye? Bir tane mühendis dikmişler karşısında. Giremezsiniz diyor. Ben böyle emir aldım. Sadece milletvekilleri girer. Ya olur mu öyle bir şey? Danışmanlarımızla beraber gireceğiz. Yok. Komutan oradan bekliyor. Efendim niye yok? Burada diyor şey var. İş güvenliği açısından problem var. Taş düşebilir. Peki milletvekilinin üzerine düşmez mi bu taş? Zavallı gariban asker gidiyor orada. Askerin üzerine taş düşmez mi? <laughs> Yani bunlar şey değil. Amaçları kesinlikle şu: bizi engelleyip, bizi provoke edip burada olaylar çıksın. Dolayısıyla burada direnen insanları hani bu söyledikleri iftiralara uygun gerekçe üretecekler. Efendim işte bunlar olay çıkarıyor. Bunlar problem, bunlar sıkıntı, bunlar anarşist, bunlar terörist. Onu şey yapacaklar. Zaten çevreyi savunanlara aynı şeyi söylüyorlar. Milletin tüy bitmemiş yetimin hakkını savunana aynı şeyi söylüyorlar. Bu kadar bu ülkenin tarihinde namuslu, düzgün insanlara bu kadar iftira yapıldığı başka bir dönem olmamıştır. Bu dönem hırsızlığın, kanunsuzluğun, hukuksuzluğun ayyuka çıktığı bir dönemde bu iftiralar da ayyuka çıkmış vaziyette maalesef. Gelmeye devam edeceğiz yani. Tamam, bugün tartıştık, açtılar. Yarın başka şekilde dövecekler, edecekler. Orada kalacağız. Her neyse. Bizim silahımız, şuyumuz, buyumuz yok yani. Biz milletin temsilcileriyiz. Bir insan bir bölge, seçim bölgesinden seçilir. Bütün Türkiye'nin milletvekilidir. Anayasa böyle. Tokat milletvekilinin ne işi var diyor. Senin ne işin var Sayın Bakan? İstanbul milletvekili mi bu bakan? Senin ne işin var burada? Ne demek Tokat milletvekilinin ne işi var? Saçmalıyor yani işte. Batıyorlar yani, giderek batıyorlar.
Teşekkürler.
Evet, önceki gün ifade etmiştik. Her şeyi söyledik. Herkese anlattık. Ya liman yapın, yol yapın, tamam. İhtiyaçtır değildir ayrı konu. Ama buradan taş almayın. Bugün ben konuştum maden mühendisleri, akademisyenlerle. Bu bölgenin taşları hepsi aynı vasıfta. Hepsi bazalt ve bunun %40'ı deniz dolgusuna uygun. Böyle bir zenginlik yok edilerek 15 milyon ton taş alınır mı? Böyle bir şey olur mu? Olmaz, bu yanlış bir şey. Baştan beri anlatıyoruz, herkese anlattık. Uygulamanız da yanlış, yaptığınız iş de yanlış. Konuşmadığımız valisi, Çevre Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Jandarması, Ulaştırma Bakanlığı, herkese konuştuk, anlattık. Söz daha söyleyecek sözümüz kalmadı. Şimdi geldim ben burada böyle. Diğer insanlar da almıyorlar. İşte milletvekili dokunulmazlığından faydalanarak geldik buraya oturduk. Makineler sustu. Burada bekleyeceğiz. Ne yapacaklar? Bilmiyorum ne yapacaklar yani. Hani daha evvel de ifade etmiştim. Gücümüzle ilgili orantılı bir şey yapıyoruz. Benim yapacağım şey budur. Burada oturdum şimdi. Makine de durdu. Ne kadar duracak? Ne yapacak? Neye karar veriyorlar? Dün geldi bakan burada herkese hakaret etti neredeyse gitti. İnsanlara rüşvet teklif etti. Yani bıraktık. Yani hukuku mukuku da bıraktık artık ya. En küçük etik, ahlak. İnsanlar rüşvet teklif ettiler. Yıllardan beri buraya çay fabrikası yapmamışlar. Şimdi gelmiş bugün diyor ki çay fabrikası yapacağız, susun. Ayıp ya. Bunlar nasıl insanlar, nasıl bir uygulama, devlet neyle karşı karşıyayız bilemiyorum.